Akıllı bir erkek nasıl anlaşılır?
Ben güzel yüzümü yakından görebilir miyim? Bak bugün televizyonda bir program vardı. Psikologlar çıkmışlar. Psikiyatristler falan. Kadın erkek hakkında bilgi veriyorlar. Bilimsel açıdan da değerlendiriyorlar. Kadın beyninde duyu gücü erkekten çok yüksek. Yani renk tespiti, koku tespiti, ses tespiti ama her şeyde e, muazzam bir gelişmişlik var. Yani o nöronlar ve daha hassas ve daha güçlü erkeğe nazaran. Ama bu, bu tabii sebebi asıl olarak tabii ruh olarak kadın bir sevgi denizidir. Dolayısıyla bir erkeğin akıllı olup olmadığı kadın için çocuk oyuncağıdır. Yani hemen anlar. Yani bakışlarından, üslubundan, kullandığı kelimelerden, ses tonundan, reaksiyonlarından. Mesela kadın üç beş soru sorsa anında dökülür akılsız, hemen anlaşılır. Yani kadının avucundadır o. Ha o kendini çok akıllı zanneder ayrı mesele. Yani kadını böyle çok iyi kandırdığını, yönlendirdiğini, kendini gizlediğini falan zanneder. Ama kadın onu en ince detaylarına kadar teşhis eder, anlar. Allah kadınları korumak için özel böyle bir güç vermiştir kadınlara. Muazzam bir yetenek ve muazzam bir teşhis gücü vermiştir. E zaten erkeklerin canı yandığı nokta odur. Yani anını darmadağın olmanın nedeni odur. E, kadınlar çoğu zaman erkeklere acırlar. Yani bu yönleriyle. <laughs> Yani çok zavallı görürler. <laughs> Ya hep perişan olurlar yani ağlamaklı falan. Ne yapacaklarını şaşırırlar. Yeni yeni yalanlar söyler, onu da eline yüzüne bulaştırır. Birçoğu öyledir yani. Hepsi olmasa da. Kadınların ömrü onlara acımakla geçer <laughs> yani. Birçoğu için böyle yani.